Daha yükseltme yapmayı bilmiyor abi. Yeni videomuza hoş geldiniz sevgili arkadaşlar ve dostlar. Bugünkü videomuzda şu anda karşınızda gördüğünüz bu lanet oyundaki gerçek ve doğru yükseltmeler nasıl yapılır? Bunları konuşacağız abi. Velev ki belediye binamız bitti. Doğru şekilde yükseltme nasıl olur? Herkesin bakın zevki ve oynayış tarzı farklıdır ama oyunun bir tane doğru oynanışı vardır abi. Kesin ben yanlış biliyordumdur ama bildiğim doğruları kardeşiniz size anlatacak. Şimdi orduyu ve savaşan askerlerimizin hepsini güçlü kılan şeyleri de kendi kafamızda hemen bir özetleyelim. 1. Kahraman, 2 büyü, 3 ordu kampı falan filan. Bunlar çok önemli, evet. Ama oyun içerisinde vazgeçilmez ve kesinlikle doğru olan yükseltmeler 1. Belediye binası. Belediye binası özellikle ateş altını aldıktan sonra aşırı derecede savunmada çok büyük farklılıklar gösteriyor abi. Her zaman maxlanana kadar bir inşaatçı belediye yeni dahi çekmiş olsak orada kalacak. İkinci, eğer ki laboratuvarımıza kitap basmıyorsak sakın ha sakın böyle bir hata yapmayın. Laboratuvara vermemezlik olmaz abi. %100 gerekli. Kesinlikle Klan Kalesi abi. Klan Kalesi'ndeki ganimet artışı olsun, büyü artışı, birlik artışı, savunma saldırıda can artış oranı falan, Klan Kalesi boş yer değil abi. Klan Kalesi'nin önemi de bir belediye kadar vardır. Ne uçuyor amına koyayım. Dikkat ediyorsanız saydığım şeyler ilki savunma, diğerleri ise orduya yönelik oluyor. Sizin her zaman yükseltme. Velev ki bu ilk aşamalar geçtik abi. Peki daha sonra ne yapacağız? Arkadaşlar ben bir sürü köy incelemiş bir adamım. Ve köy incelemelerde gördüğüm şeyler yükseltme sıralamalarının tamamen yanlış olması. Baştaki sıkıcı dönemi geçtik. Klan Kalesi'ni, taktik avcı. Abi bunları biliyoruz. Bunları geç dedik. İleriki dönemde yapmamız gereken tek şey vardır. Eğer elimizde 4 tane kahraman varsa benim gibi yapabiliyorsanız benim gibi yapabilirsiniz. Ben şu anda 4 görüyorsunuz. 4 kahramanımı birden yatırıyorum abi. 2 tane de geri kalan işçimin bir tanesi belediye binası yükseliyor. Ötekiyle de X'e yükseltiyorum. Şimdi adam cehennem kulesi bile varken hava savunması yükseltiyor. Kardeşim ben senin beyin hücrene sokayım. Arkadaşlar bu hem havayı hem karaya vurabilirken bu sadece havaya vuruyor. Bu adamın anasını çarpar, bu yaralı bırakıyor. Direkt sıralama koyalım. 1. Taktik avcı %100. 2. Cehennemler %100. 3. Kaya saçar %100. 4. Olaya köy binası 15 desin hala bilmiyorsan monolit. 5. X yayları. Bak sıralama. Sıralamayı kes. 6. Okçu kulesi. 7. Kesinlikle insanlar sürekli elektro oynadığı için mecburiyetten belki hava savunması. 8. Toplar. 9. Gizli Tesla'dır. 10. Büyücüdür. 11. Havan falandır. Zaten en sona havan koymayan adam kesinlikle oyuncu değildir. Neden? Havan dediğimiz savunma daha düşmanı tutturamıyor amına koyayım. Bu kadar kötü bir savunmaya karşı kesinlikle ama kesinlikle en sona atılması gerekir. Bak benimki kaç belediyenin Allah bilir. Ben bunu yükseltmiyorum bile, gerek. Eğer ki tüm bu yükseltmeleri doğru bir şekilde yaparsak ve oyunun hakkını vere vere belediyemizi çıkarsak kesinlikle bizim sırtımız yere gelmez abi. Mutlaka elinizde muazzam bir köy düzeni olsun. Pezevenk şerefsiz bir köy düzeni bulun. Bulduğunuz köy düzeni adam baktığında ananı desin. Bu şart. Evet, umarım yine bomboş bir videodan sonra bizden ayrılmaz ve bizi takip etmeye devam edersiniz abi. Artık bir sonraki Clash of Clans, LoL, MOL, Valo bir şeylerin videosunda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım. Bay bay, görüşürüz.